Merhaba arkadaşlar. Şimdi 2020 Fiat Egea'nın disk balata değişimini yapıyoruz. Diski söktükten sonra önemli olan yeri diski takmadan önce yerini temizlemek. Çünkü yeni diskle takarsan altında pislik kalırsa titreme, balans, bu şey takım sıkıntılar yaşarsınız. Onun için ilk başta yerini tel fırçayla, zımparayla güzelce temizliyoruz. Temizledikten sonra yenisini takıyoruz. Bizim işimizin önemi temizliktir. Gerçi temizlik her şeyin başıdır da. Bu şekilde küf, pas, toz, toprak bir şey kalmayacak şekilde temizleyeceğiz. Temizledikten sonra yeni diskimizi takacağız. Öyle değil mi Mehmet?
Aynen öyle usta.
Neymiş?
Her şeyden önce temizliği yapıyoruz.
Adamsın Mehmet. <laughs> Diskimizi arıyoruz. Tabi yeni diskimizi takmadan önce temizliğini yapıyoruz güzelce. Yağlıysa balata spreyi kullanıyoruz. Yağlı değilse bu şekilde diskimizin arkasını önünü silip pislik kalmayacak şekilde takma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Tabancayı ver Mustafa. Arabanın zerotlar mı geldi? Tamam.
Onu kontrol edeceğiz.
Bu şekilde çıkıyoruz. Bu şekilde takma işlemimize devam ediyoruz. Yeni balatamızı takıyoruz. Ver onu kömürcülüğü ver.
Bu şekilde tamamdır. Lastiğimizi takacağız. İşi bitecek. Müşterimizi yolcu edeceğiz.